Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Sakarya yerel basın olarak merkezde bulunan BAYDENT Diş Kliniği'ndeyiz ve yanımda işletme sahibi Oğuz Bey var. Oğuz Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, sektörde yeni olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Sağ olun.
Verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce dilerseniz izleyicilerimize sizleri tanıtalım. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Sektörle tanışmamız üç sene önce e, okuldan mezun olduğumda Bursa'da bir e, işe girmemle başladı. E, tabii bu süreçte e, kendi yerimizi açma fikri her zaman vardı. E, kendi kafamıza koyduğumuz şekilde ilerleyip e, burayı açma kararı aldık iki sene önce.
Hı hı.
Muayenehane olarak başladık. Daha sonra da polikliniğe çevirdik.
Peki genel olarak burada verdiğiniz hizmetler nelerdir Oğuz Bey? Ne gibi işlemler yapıyorsunuz?
Burada e, gömülü diş çekimlerinden, e, implantolojiden, e, protezlerden, zirkon tedavilerinden, estetik tasarım, gülüş tasarım tedavilerinden, yani aklınıza gelebilecek dişle alakalı her, her türlü tedaviyi yapıyoruz, kullanıyoruz.
Peki yaptığınız operasyonlarda nelere dikkat ediyorsunuz daha çok?
Yaptığımız operasyonlarda önce sterilizasyona, hijyene dikkat ediyoruz. Zaten e, esas şeyimiz sterilizasyon, hijyen. E, aynı zamanda kullandığımız malzemelerle endikasyon koyma tanımızı güçlendiriyoruz. Bu şekilde.
Diş malzemelerini seçerken özellikle tabii ki çok e, değil mi, dikkatli ve detaylı olması gerekiyordur muhakkak.
Evet. Ee, tabii Sağlık Bakanlığı onayı olmayan zaten malzemeyi kullanma ihtimalimiz yok. Burada e, altı ayda bir, üç ayda bir denetlemelerden geçiyoruz zaten. Hani malzeme konusunda e, en kaliteli malzemeyi kullanmak zorundayız zaten.
Hijyen konusunda zaten çok özen gösterdiniz.
Evet, evet.
Burada aşikar, bizim çektiğimiz görüntülerde de zaten e, ortada her şey.
Aynen. Evet.
Peki pandemi sürecinde ne gibi önlemler aldınız?
Pandemi sürecinde aslına bakarsanız yani çok fazla değişik bir önlem almadık. Neden derseniz bizde e, zaten çeşitli hijyenin hep olması gereken bir şey, hepatiti, H I V'i, AIDS'i, hani bu tarz hastalıklar da zaten yaygın olduğu için her an zaten sterilizasyona dikkat etmemiz gerekiyor.
Hijyen hep olması gereken bir şey. Hı hı. Peki başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz.
Evet.
Profesyonel bir ekiple çalışıyorsunuz burada.
Evet.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Ee, on bir kişiyiz şu an için. Ee, başarımın arkasında eşim var. Ee, eşimle beraber çalışıyoruz. O da diş hekimi kendisi.
Bir tam bir aile şirketi aslında eşinizle birlikte.
Ee, <laughs> evet, evet, evet. Yani burası biraz da aile ortamı var.
Hı hı.
Ee, aile şirketi olmasının yanı sıra.
Öyle.
İnsanlara güveni de belki de bu da sağlıyordur. Burada aile şirketi olmanızda çok büyük payı var.
Tabii, tabii. Yani buraya gelen her hastaya hasta gözüyle bakmak yerine daha çok ailemizden bir insan, annemiz, babamız, kardeşimiz geliyormuş gibi davranıyoruz. Hani elimizden geldiğince amacımız yardımcı olmak, yardım etmek. Yani ettiğimiz yemin zaten doktorluk açısından hani yardım et diye başlar. Ee, o yüzden hani bir insana hasta gözüyle, para gözüyle bakmamak gerektiğini düşünüyoruz.
Süper. Peki çalışma saatleriniz nelerdir? Bunlardan da bahsedelim.
Çalışma saatlerimiz saat onda başlıyoruz. Akşam sekize kadar e, çalışmalarımız devam ediyor. Cumartesi günleri de sabah ondan başlayıp akşam dörde kadar çalışıyoruz.
Ee, bu sektörde karşılıklı güven de çok önemli biliyorsunuz Oğuz Bey.
Tabii, tabii.
Ee, bu güveni müşterilerinizle az önce bahsettiniz ama biraz daha detaylandıracak olursak nasıl sağlıyorsunuz?
Yani bu güvenim şöyle, biz her zaman için burada olduğumuzu söylüyoruz. Hani başka bir yere gitmeyeceğimizi söylüyoruz. Problem yaşanabilir, yaşanmaz değil. Yaşanan problemin her zaman için arkasında durduk. Zaten daha önceden şu an bize gelen hastalarımızın çoğu hep birilerine referans getirerek geliyor. Çünkü yaptığımız işlerin hep her zaman arkasında durduk.
Müşteri memnuniyeti de zaten buna bağlıyorsunuz.
Evet, tabii, tabii.
Ki zaten burada hastalar gelip size işlem yaptırdıktan sonra hani mutlu olduğu sürece tabii ki zaten referansla daha eş dost getirecektir.
Hı hı. Evet, tabii, tabii.
Ve e, dişler de çok önemli. Yani insan vücudundaki en dikkat çeken, gülüşü gösteren, konuştuğu zaman e, hani en önemli olan yer olduğu için sizin işiniz de bu anlamda aslında bir nevi insanları mutlu etmek de oluyor aslına bakarsanız.
Evet, evet, tabii, evet, tabii.
E, dilerseniz izleyicilerimize size ulaşabilmesi için lokasyon da tam olarak e, söyleyebilirsiniz.
Ee, tabii. Lokasyon olarak Bilgi Hastanesi'nin karşısındayız, merkezdeyiz. Ee, bu uzun çarşının sonuna denk geliyor. Biz de yabancısı olduğumuz için biraz buranın tam lokasyonu veremeyebilirim ama bu şekilde.
Sosyal medya hesabımız, adresimiz nedir Oğuz Bey?
Ee, sosyal medya hesabımız Sakarya Baydent Diş Kliniği diye e, ulaşabilirler. Orada tabii orada vakalarımızı, yaptığımız işleri de görebilirler.
Instagram'dan size yazıp ulaşabilirler.
Estetik işleri, implant işleri, cerrahi çekim işleri. Yani bunlara da oradan ulaşabilirler. İletişim bilgilerimiz de gene aynı şekilde orada bulunuyor.
Peki vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, kaliteli ve güvenilir hizmetinizin sürmesi dileğiyle bir başka programda görüşmek üzere diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşimin
Uzmanıyım.